Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan nasıl çok çabuk bir video indirilir onu göstereceğim programsız. Mesela atalım, ben en son 6 gün önce webcam facecam nasıl yapılır onu göstermişim. Mesela onu indirelim. Onu nasıl indireceğiz? Videoya giriyoruz. Yani durdurayım ben. Alt beğeni gelmiş falan filan, işte yorumlar. 57 görüntülenme olmuş. Bu arada www.youtube.com işte videonun linki yazar. Www noktadan YouTube'dan önce iki tane S ekliyoruz. Ve Enter tuşuna tıklıyoruz. Bir siteye girecektir. Gördüğünüz gibi bir siteye girdi. Hemen bir şey açılacak. Hadi açılsın. Hadi kardeşim. Açıl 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 açıl. Dur dur. İşte böyle reklamlar falan filan. Açılacağım mı bugün? Açılmıyor beyler. Hop. Heh, açıldı. Böyle bir yer karşınıza gelecek. Buradan işte MP4 360p mi yoksa işte buradan istediğinizi seçiyorsunuz. HD izlemek istiyorsanız MP4 720p olarak yükleyin. Bunu yapmayın, ses gelmez. Ve bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela ben bunu 720p olarak yüklemişim. Piksel olarak yüklemişim. Yani 1080p piksel yüklemek istiyorsanız videoyu yükleyen arkadaşımızın 1080p video göndermiş olması lazım. Ben şu an 720p göndermişim. Piksel göndermişim. O yüzden en yüksek seviyeyi şuraya tıklayarak indiriyorum. Gördüğünüz gibi şuraya geldi. Chrome kullanıyorsunuz, 6 gelir. 6'a gelir. 40 MB'lık bir dosyaymış. Mesela atıyorum internetiniz olmayacak bir yere gidiyorsunuz. Ya da atıyorum bir yere taşınıyorsunuz ve webcam facecam yapmayı istiyorsunuz. Buradan bu videoyu indirerek internet olmadan bu videoyu izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi duraklatayım. Şurayı bir temizleyeyim. Tamam. Bu videoda bu kadardı. Kısa bir videoydu. Çünkü yani programsız bir şey olduğu için kısa oldu. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.